İyi günler değerli izleyiciler. Çok ilginç günler yaşıyoruz. Bir e, e, YouTube sayfası mı yoksa bir e, sosyal medya adım vardı, Tımarhanede Bugün diye. Hakikaten e, yani Türkiye'de her gün <clears throat> sanki tımarhanedeymişiz gibi e, gariplikler yaşıyoruz. Mesela bugün olanları mesela e, söyleyeyim. E, dün akşam itibariyle mesela Tayyip Erdoğan iftar konuşmasında kalktı, Suriyelileri göndereceklerini söyledi. Yani onları göndermek için işte aradıkları formülü anlattı. Oysa bir hafta önce e, vay efendim işte ana muhalefet partisinin lideri Bay Kemal çıkmış gönderecek, göndermeyeceğiz diyordu. Sonra ne oldu? Ha ne oldu? Kendi e, kitlesinden çok ciddi tepki gelmeye başladı. Bunu görüyor. Mesela dün yine Süleyman Soylu e, Kılıçdaroğlu'nun, daha doğrusu C H P'nin sorduğu işte bu göçmen olayı, işte mülteci olayı falan ilgili e, afişlerle sorduğu sorulara cevap vermek yerine abuk sabuk e, vay efendim sen bir falanca şey olan, abi bakıyoruz devletin konularını anlatıyor. Yani Amerika ile F on altılar şöyle oluyor da biz de bunu böyle yapacağız. Ya kardeşim hani devlet misin, parti misin falan. Şimdi bunlar hakikaten tımarhanedeki bir gün gibi gelmeye başladı bana da. Yani o sosyal medya e, <laughs> hesabı kiminse ya da <clears throat> kim yapıyorsa hakikaten kutluyorum. Yani daha güzel bir söz bulunamaz. Şimdi sosyal medya deyince bugün size bir konudan söz etmek istiyorum. Bazı e, YouTube kullanıcıları var. Yani ne deniyor? YouTuber deniyor da neyse. Yani yani YouTube'dan yayın yapan e, isimler var. Bunların e, bazıları e, çok önemli şeyler söylüyorlar. Yani akıl almaz şeyler söylüyorlar daha doğrusu. Fakat Türkiye'de çıt yok. Şimdi tabii e, anladığım şu, söyleyenlerin kimliğine bakılıyor ya da söylediği yere bakılıyor ve herkes bundan çekiniyor. Şimdi açıkçası ben de söyleyeyim, e, bazı bilgileri burada tekrarlamam mümkün değil. Çünkü onları e, yurt dışından yayın yapıyor bu arkadaşlar. Dışarıdan söyledikleri zaman onlara bir şey olmuyor şimdilik. Haklarında işte bir soruşturmalar açılıyor, şu oluyor, bu oluyor filan ama hani <clears throat> bir şey yapılamıyor şimdilik. Ama aynı sözleri ben burada söylemeye çalışsam e, çok ciddi e, hukuki sorun çıkar. En azından söz edilen kişiler kıyameti koparabilirler. E, işte davalar mavalar açmaya kalkabilirler. Hatta başka şeyler de yapabilirler. Bakın söyleyeyim çünkü e, hedeflenen kişiler e, o tür işleri de yapabilecek e, tıynette, ne diyeyim. E, şimdi bu isimleri e, söyleyeyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Cevheri Güven, biri Said Sefa, Can Dündar, Ahmet Nesin. E, bu arkadaşların temel özelliği yurt dışında olmaları. Tabii yurt dışında oldukları zaman e, durum çok farklı oluyor. Bu ne koyduk? Dur bunu değil. Bu Said Sefa, pardon. Bu e, Cevheri Güven. Şimdi Cevheri Güven e, aslında e, cemaatçi gazeteci olarak e, bilinmiş zamanında ve e, anladığım kadarıyla bu nedenle de yurt dışına çıkmış. Ha, şimdi yaptığı yayınlarda e, cemaatin e, elemanı olmadığını, gazeteci olduğunu ki yani Türkiye'de çalışırken gazetecilik yaptığı konusunda bir endişem yok zaten. E, ama hani o fasıldan yurt dışına çıktığı ve kaldığı konusunda ciddi iddialar var. Gerçi kendisi olmadığını söylüyor. Benim için fark etmiyor. Söyledikleri çok önemli. Şimdi bakın e, bazı şeylerini görüyorsunuz. Önce anlatayım. Şimdi şu gördüğünüz, biraz onu büyütür müsünüz arkadaşlar? Yani daha böyle şey göz. Şimdi mesela bu Cevheri Güven'in son zamanlarda yaptığı konuşmalardan seçmeler. Ancak biraz önce gördünüz, şimdi onu tekrar alalım. E, YouTube'a, şey, Google'a ya da YouTube'a e, Cevheri Güven diye yazdığınız zaman bu çıkıyor. Burada ne yazıyor? This channel is not available in your country. Yani bu kanal sizin ülkenizde e, izlenemez, izinli değil. Neden? E işte hani Tayyip Erdoğan ısrarla sosyal medyaya düzenleme getireceğiz, sosyal medyada şu oluyor bu. İşte esas endişeleri bu. Yoksa sosyal medyada bizi de rahatsız eden e, küfür, kafir olayı bugün iktidarı böyle bu kadar öfkelendirecek, efendim kanun çıkaralım, şunu yapalım, bunu yapalım denecek kadar e, öyle bir şey yok. Ha, bize de var. Ne oluyor? Ben de eskiden yapmıyordum ama son birkaç aydır hiç e, gözünü yaşına bakmadan e, avukatlara veriyorum. Diyorum ki dava açın. Çoğundan haberim bile olmuyor. Bakın haberim de olmuyor. Çünkü bana da geliyor uzlaştırma falan filan diye böyle. Hiçbirine de bakmıyorum. Hepsini avukatlara pas ediyorum. Onlar ne yapıyorlarsa yapıyorlar. Ha, ama zaten bunları biz yapınca sosyal medyadaki bu e, şeyler e, çok azaldı. E, saldırılar bir, iki, e, sosyal medya sağlayıcıları yani Twitter, Instagram, YouTube sağlayıcıları da e, zaten belirli algoritmalar kullanarak filtre ediyorlar ve küfürlü olanları anında engelliyor, yok ediyor. Yani görmüyoruz bile. Hani bir ara silik gözüküyordu yani biz bunu gördük ama yani silik gözüküyordu filan. Hayır, şimdi tümüyle kaldırıyor. Onun için yani bu bitiyor. Ha, işte sosyal medyadan esas şikayet bu. Şimdi niye engelleniyor mesela Cevheri Güven'i Türkiye'de izlemek yasak. Fakat farklı bir şekilde V P N'iniz varsa, yani Türkiye'den e, girmiyorsanız YouTube'a ya da sosyal medyaya, o zaman zaten sorun yok. O zaman bütün siteler açık. Yani Türkiye'de iktidarın kendi kafa yapısına göre e, doğru bulmadığı pek çok site kapalı. Yani bunların içinde cinsel içerikli siteler falan da var. Yani ona da karışıyorlar mesela. Efendim biz bunu seyrettirmeyiz. Oysa nedir? Gençleri korumak. E, evler yani internet üzerinde artık şeyler var. Hani kilitler var. Aileler falan e, engelleyebiliyorlar. O ayrı, yani ben seyredilsin diye söylemiyorum ama hani kendi e, görüşlerine e, göre böyle bir takım değerlendirmeler yapıyorlar. Şimdi e, Said Sefa da onu da yazdığınız zaman onun adı e, şey olarak çıkmıyor. Yani not available yazıyor. Yani kullanışta değil, kullanılamıyor anlamına o tam. Bu sizin ülkenizde kullanılamıyor bu hesap. İşte o da böyle. Fakat YouTube'a girip, yani YouTube'un ana sayfasına girip oraya yazdığınız zaman önerilenler içinde çıkabiliyor. Şimdi bakın buna rağmen ben bazı rakamlar vereceğim.
E, mesela Cevheri Güven e, en son bu sabah gördüm bir tane. Bu sarı külçeler Erdoğan'a geliyor diye. Şimdi tabii çok ilginç bilgiler veriyor. Ee, özellikle e, Cevheri Güven. Normalde kıyamet kopması lazım. Normal bir ülkede. Yani bir parça hukuk, bir parça demokrasi varsa kıyamet kopması lazım. Fakat çıt çıkmıyor. Şimdi şöyle bir farkımız var. Hani e, diyorum ya, bunların ben burada isimlendirerek söyleyemem. Mesela bu sarı külçeler Erdoğan'a geliyor da çok vahim iddialar var Suriye ile ilgili. Suriye'de yapılan bir takım operasyonlar, Suriye'de yapılan bir takım yolsuzluk ve hırsızlıklar ve bunun için Türkiye'den görevlendirilmiş isimler var. Onlar geçiyor, nasıl geldi bak. Ama mesela bunlardan bir bölümünü ben de sizlere daha önceki sohbetlerde anlattım. Örneğin şunu anlattığımı çok iyi hatırlıyorum. Ruslar zaman zaman Türkiye'ye doğru giden bir takım tır konvoylarını imha ediyorlar. Ya da bazen böyle tır filolarının bulunduğu bir alan bombalanıyor. Bütün tırlar yok oluyor. Şimdi düşünsenize kırk tır birden yok ediliyor. Ve Türkiye'den hiç tepki yok. Bunu ben bir iki konuşmamda yani işte orada bir tır konvoyu saldırıya uğradı. İşte içinde Türkiye'ye gelen bazı mallar olduğu söyleniyor falan diye geçiştirmek zorunda kalıyoruz. Çünkü hakikaten başa bela durumlar. Ama mesela işte bunu ayrıntılarıyla anlatmış Cevheri Güven bu sabahki şeyinde. İşte o sarı külçelerin ne olduğunu tabii izleyince anlıyorsunuz. Ama bakın mesela bu sabah itibariyle benim baktığımda üç yüz yirmi üç bin kişi seyretmişti. Bütün bu engellemelere rağmen bakın bir de o var. İşte bunu da hazmedemiyor iktidar. Saraydakiler deliriyor. Çünkü neden? Hani engel koyuyorsunuz. Ha ne oluyor? Sıradan çok fazla bir şey bilmeyen vatandaş e, baktığı zaman göremiyor bu tür şeylere, e, bu bilgilere ulaşamıyor. Ama işte biraz interneti falan kullanmayı öğrenince en e, bilmeyen bile bir süre sonra bunu görüyor. Zaten hiçbir şey olmasa YouTube'un kendi önerileri içinde gözüküyor. Bakın diyorum size yirmi dört saatte üç yüz yirmi üç bin kişi izlemiş bile. Mesela daha önce yaptığı birkaç gün önce mesela işte Tayyip'in gizli kasası diye. Orada da çok önemli isimler var. Yani bu, bu, bu diyor. Böyle yapıyorlar. Burada bunu yaptı, bunu yaptı falan. Mesela o izlenmiş beş yüz yetmiş bin kişi. Emniyet içinde e, emniyeti sarsan görüntüler diye bir videosu vardı on beş yirmi gün önce. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde mi? Ankara Emniyeti'nin bir böyle müdürlerin kavgası ama öyle böyle değil yani. Hani bayağı sesler falan filan. Mesela sekiz yüz yirmi bir bin kişi izlemiş. Mesela işte gizli bilgilere nasıl ulaşıyorum demiş. O beş yüz bin izlenmiş. Soylu'nun sosyal medyayı izlemesi konusu e, dört yüz elli bin izlenmiş. Ee, mesela C H P ile ilgili bir şey vardı geçenlerde. O da ses gelmedi. Mesela C H P'nin içine sizen kadın diye, adını vermeyeyim, hukuki bir şey olmasın. O üç yüz kırk altı bin kişi izlemiş falan. Şimdi sonuçta hani o kadar izlendi bu kadar izlendi meselesi değil. Şunun için size rakamları veriyorum. Bu çok önemli bazı bilgiler, iddialar daha doğrusu.
Bu kadar insan izliyor ama Türkiye'de çıt çıkmıyor. Ben bunu anlamıyorum. Nasıl oluyor bu iş? Şimdi burada anladığım birkaç e, faktör var. Bir, e, işte adının belki cemaatçi olarak anılmıyor olması, anılmış olması bir e, set oluşturuyor insanların önünde. Yani ya işte cemaatçi. Ben e, çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım var. E, T R T'den tamamen bu K H K ile atıldı. Fakat daha sonra davalar açtı. Cemaatle hiçbir ilgisi olmadığını ki zaten tanıyorum, böyle bir ilgisi yok yani, hiçbir şekilde yok. Hani bir menfaat birliği de yok. Ama ama e, göreve bir türlü döndürmüyorlar. Yani mahkemeden ilgisi yoktur kararı alınıyor. Kanun hükmünde kararnameyle çıkarılmasının husussuz olduğu da belirtiliyor. Fakat T R T bu kişiyi geri almıyor. Çünkü neden? Bugünkülerden değil. Cemaatçi değil ama A K P'li de değil. İşin en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Bu değerli kardeşim, arkadaşım çeşitli televizyonlara davet edilmesi, hani en azından bir varlığını göstersin. Çünkü iyi bir televizyoncu, iyi bir radyocu. Hani birkaç yerde görünsün diye e, önerdiğimizde de kanallardan şu geliyor. Ama işte o şimdi kanun hükmünde kararnameyle çıktı, başımıza iş açılır. Bakın. Şimdi böyle bir şey de yaratıldı. Bir kirlilik de yaratıldı ve bir insanlar farkında, hiç farkında olmadan vebalı muamelesi görüyorlar. İş bulamıyorlar mesela. Nedir? İşte çıkarılmıştım. Ya işte ben K H K ile atıldım ama beraat ettim. Fark etmiyor. Madem oradan atıldın o halde bitti diye. Şimdi tabii bu e, Said Sefa'ydı, Cevheri Güven'di falan, bunlar tabii yurt dışına giderek bir anlamda bir rahatladılar. Başka bir şey yapıyorlar. Ama işte Türkiye'de de böyle bir ciddiye alınmama gibi bir durum var. Ben diyorum ki muhalefete, şimdi aynı şey Sedat Peker'de de oldu. Bakın bütün bu olaylar aslında Sedat Peker'in ifşaatlarıyla başladı. Bugün Sedat Peker'in susmuş olması, efendim e, belki biz artık konuşmayacağı, hatta Tayyip Erdoğan'la anlaşıp bundan sonra hiç konuşmayacağı konusunda da spekülasyonlar var. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bundan sonra konuşsun ya da konuşmasın. Sedat Peker'in anlattıkları bu ülkenin gündemine girdi. Ve anlattıklarının tamamının doğru olduğu da daha sonraki yaşanan olaylarla kesinleşti. Onun için hani efendim e, Sedat Peker e, ne bekliyorsun kardeşim? Yani bir de Tayyip Erdoğan'a e, bir şey söylemesini bekliyor şimdi genel olarak tabii herkes. Hani o olmayınca da o bu da fos çıktı. Çıkmadı kardeşim. Geçen sene bir Mayıs'ından başlayıp Ağustos ortasına kadar yaptığı bütün o videolarla aslında gündemi sarstı. Şimdi aynı şekilde bu Cevheri Güven, Can Dündar, Ahmet Nesin, efendim Said Sefa, isimlerini sayamayacağım birkaç kişi daha var. Ha yerli içeride var, ne bileyim mesela Memduh Bayraktaroğlu'nun her söylediği olay e, Erol Mütercimler inanılmaz güzel şeyler anlatıyor. Fakat bunlar nedense izlenmesine rağmen e, ses e, çıkaramıyor. Ha, bunu kim çıkaracak? E işte biz burada anlatıyoruz bunları. E o zaman muhalefet, işte muhalefetin bir görevi bunların üzerine gitmek. Bugün, dün, önceki gün bu gerek yurt dışında olan arkadaşların, gerek de bizlerin yaptığı bir takım bazıları mecburen üstü kapalı olan konuşmaları açmak görevi ve bunları kamuoyuna hem mal edip hem de hesap sorulması için adım atması gereken muhalefet partileri. Yani altılı masada oturup da şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bakın bu da gündemlerinde olmalı. Eğer Suriye'de, Irak'ta, Ukrayna'da, Balkan ülkelerinin bazılarında, Ege'de, Karadeniz'de bu iktidar devlet gücünü kullanarak bir takım fena işler yapıyorsa ve bunlar en azından bilgi olarak ortaya konuyorsa bunların üzerine gitmek zorunda. Efendim cemaatçılar yaptı. Peki ne, ne yapacağız yani? Yani iki kere iki dört diyorsa bunu söyleyen de cemaatçı diye bunu dinlemeyecek miyiz? Bakın her şey aslında on yedi Aralık'ta düğümleniyor. O tarihte cemaat bu iktidarın ipini çekmek için harekete geçti. Fakat gerek Tayyip Erdoğan'ın duruma bakıp ulan bana bir şey yapabilirler mi? Hayır, yapamazlar. Çünkü çoğunluğu var, mecliste bir şey olmuyor. E, kap- kapatma davası falan mümkün değil. Darbe mümkün değil. O zaman bana hiçbir şey olmaz kardeşim mantığıyla devletin gücünü dibine kadar kullanıp sonuna kadar kullanıp her şeyin üzerine örtmeyi becerdi. Ve kirlendi olay. Ve insanlar bıraktı. Efendim e, cemaat onu hükümeti devirmek için yaptı. Evet diyorum ben de. Aylardır, yıllardır anlatıyorum. Evet, on yedi yirmi beş Aralık olayı cemaatin aslında ortak olduğu, bütün pis işlerini yaptığı A K P iktidarını devirmek için. Burada bir problem var mı? Hayır, yok. Ama söylenenler doğru mu? Ona niye bakmıyorsun? Ona hayır. Tamam, onlar bu işi bilerek, isteyerek sırf A K P iktidardan düşsün, Tayyip Erdoğan gitsin diye yaptılar. Ama söylenenler doğru mu? Ha, işte bunun irdelenmesi gerekiyor. Ve muhalefetin görevi bu birkaç gazeteciye ya da yurt dışında yaşamak durumunda kalmış olan insanların devamlı kamuoyuna verdikleri bilgilerle bir yere varılamayacağını görmeli. Bunların harmanlanması, bunların irdelenmesi ve gerçek belgeleriyle ortaya konması gerekiyor. Hani e, Kemal Kılıçdaroğlu bürokratlara çağrı yapıyor ya, bence, bence önerim bunları söyleyip onlarla ilgili getirin kardeşim. Bak, çünkü bu olaylar öyle ya da böyle bir şeyin içinde, e, devletin içinde bir yerde kaydı tutuluyor. Yani bu rapor olarak tutulmuyor ama bir şey var. Yani bir takım tırlar buraya geliyorsa onların kaydı var. Başka bir isimle var. İşte onları gel çıkart kardeşim. İki, silahlı kuvvetlere çağrı yapsınlar. Özellikle e, Cevheri Güven'in bugün yaptığı açıklamalar Türk Silahlı Kuvvetleri'ni çok ağır töhmet altında bırakıyor. O halde muhalefet derhal ve derhal Milli Savunma Bakanı'na ve Genelkurmay Başkanı'na giderek, hatta giderek, arkadaş bu nedir? Bu böyle bir şey var mı? Türk Silahlı Kuvvetleri böyle bir kötü e, eylemde kullanılıyor mu diye sorması ve gerçeği ortaya çıkarması. Yalansa da bilelim, yüz binlerce insan bu yurt dışından yayın yapanların e, efendim e, bir takım çarpıtmalarına, e, yalanlarına kanmasın. Ya yalan deyin ya da doğruysa da gereği yapılsın. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar rezillik kaldırılmaz diyorum. Bugünü burada bitirelim. Ee, dediğim gibi buradan bazı şeyleri anlatmak zor oluyor. Ama bu arkadaşlar yurt dışından doğru olup olmadığını bakın kefil olamam. Ama söylediklerine hep engel koyuyorlarsa o zaman da şüphelenirim diyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz tekrar.